Sabunlara bak.
Ha?
Sabun sabun.
Avizelere bakın.
Anne.
Ha, hani sabun.
Dörtgene bak.
O avize aşkım.
Avizeyi dörtgene.
Şunlar sosluklar arkadaşlar.
Şurada sabun.
100 TL'ymiş. Bunu 80 TL. 4 tane sosluk.
55
6 tane sosluk arkadaşlar. 450 TL. Bakın bunlar da bu şekilde Modelleri var.
Bir sabunlar. Yani bir de sabun. Sabunu.
Evet. Servis tabakları, kahvaltı tabakları. Gel. Sosluk arkadaşlar 65 TL. Etiket.